Şimdi bakın şu haritaya çok iyi bakın. Sevil haritası. Şimdi ben bunu sokaktaki adama soruyorum. Böyle bir sıkıştırmayı, denizlerden böylesine bir koparılmayı Türk halkı hak ediyor mu? Büyük bir savaş mı kaybetti? Ülkede büyük bir iç savaş çıktı, paramparça olduk ve bir haydut devlet, başarısız devlet pozisyonunda bir Somaliland gibi mi olduk? Hayır. Peki bu haritayı bize hangi cüretle empoze ediyorlar? Sorun bu. 200 bin kilometre karelik bir alanın çalınmasından bahsediyorum. Bu büyük bir küstahlık bu. Sağ taraftaki olması gereken alanımız. Türkiye'nin normal uluslararası hukuka göre, uluslararası yargı içtihatlarına göre bugüne kadar çözüme kavuşmuş 300'e yakın deniz hukukuyla ilgili davaların sonuçlarına göre, oradaki argümanlara göre Türkiye'nin olması gereken mavi vatanı bu. Sorun burada. Kavga burada. Şimdi Türkiye'ye ne diyor Batı dünyası? Efendim şeye geri dön. Uluslararası hukuka uy. Medeni ülkeler konvoyuna katıl. Ne yapacakmışız yani? Bu haritaya razı gel diyor adam. Şimdi Avrupa Birliği Komisyonu...
Bu harita peki yani Sueza'ydı yanılmıyorsam Avrupa Birliği'ne sipariş ettiği müellifi haritanın, ama bu amaçla hazırlanmamış, bambaşka bir amaçla hazırlanan bir harita bir Sevr gibi mi dayatılıyor bize?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, ben o hocayı buldum, Vivero, Profesör Vivero, yazıştık kendisiyle. 1990'lı yılların sonuna doğru Avrupa Birliği genişlemeyi de düşünerek, 2004'teki genişlemeyi de düşünerek bir Maritime Spatial Planning, yani deniz mekansal planlaması çalışmalarını başlatıyor. Ve bu çalışmayı başlatmak için ayırdığı fonu da Profesör Suarez Vivero'ya veriyor. Bunun üniversitesine veriyor. Dünyadaki en iyi deniz mekan planlayıcılarından biri. Hukukçu değil Suarez. Kendisi bir coğrafyacı. Ama ünlü bir coğrafyacı. Ve ülkelere soruyor. Ben diyor böyle bir şey yapacağım. Yani neticede AB şunu görmek istiyor. 2004'ten itibaren bu Kıbrıs'ta aldıktan sonra neredeyse 2 milyon kilometre karelik dev bir deniz yetki alanı mı olacak? Bunu bakalım üyeler nasıl kullanıyor? Nereye balık çiftliği yapacak? Nereye rüzgar çiftlikleri ekecek denize? Nerede efendim uygulayacaksa nükleer plant yapıp bunun soğuma suyunu çekecek? Nerede tersane alanları yaratacak? Bunu görmek istiyorlar. Ülkeler gönderiyor. Yunanistan'ın gönderdiği işte Kıbrıs'la birlikte bu harita. Sorun bu.
Aynen.
Bu 2004'te de bu harita bu akademik yayınların yayınlandığı, şimdi kusura bakmayın benim makalemde yazdım da şu an unuttum. Orada yayınlanıyor. İki profesör olarak Maritime Spatial Planning üzerine yine mekan planlaması ama kullandıkları harita bu. Ve Türkiye'de uyanış bu harita yayınlandıktan sonra oluyor. 2004 ilk yayınlanış, 2006'da yine yayınlanıyor. Ben mesela 2000, benim bu haritadan haberdar olmam 2004, yani resmen haberdar olmam ama ondan evvel bazı yerlerde geçiyordu. Amerikalıların da kullandığı bazı dokümanlarda bu geçiyordu. Yani Yunanlar çalışmış, demin söyledim. Yunanları bu açıdan takdir ediyorum. Onlar deniz konusunu milli ülke olarak benimsemişler. Bizim gibi ikinci planda tutmuyorlar. Her alanda yumuşak güç oluşturuyorlar. Bunu söylemek durumundayım. Denizci bir ulus. Denizcilik Bakanlıkları var, Ege Bakanlığı var adamların. İşte İMO'yu söyledim. Deniz hukukçu sayısı Yunanistan'da bizim belki 5 katımız. Yani uluslararası kalitede söylüyorum. O yüzden maksimalist tezlerini uluslararası ortamda bizden çok daha etkili bir şekilde anlatabiliyorlar. Tabii Avrupa medeniyetinde Hristiyan kültürü, Roma hukuku ve Yunan felsefesini de koyarsanız o üçgenin iki bacak tutuyor işte Yunan felsefesi, Hristiyan dini. Adamlara tabii ki muazzam bir sempati oluyor. Şimdi sorun işte bu haritayı kullanarak şu an devlet pratiği yapıyorlar. Her ne kadar ABD Büyükelçiliği bundan 3 ay evvel ne dedi? Bu haritanın bir geçerliliği yoktur dedi, değil mi? Veya AB Komisyonu Başkanı ne dedi?
Evet.
AB olarak biz böyle bir harita ısmarlamadık. Bunun hukuki geçerliliği yoktur dedi. Ben de ne dedim onlara bütün programlarda? Peki niye bütün AB'nin web siteleri ve bütün resmi dokümanlarında bu harita var dedi. Niye bunu kaldırmıyorsunuz dedi. Yani çocuğunuz okulda yaramazlık yapıyor. Siz öğretmene diyorsunuz benim çocuğum yaramaz değil ama çocuk yapıyor. Sizin deklarasyonunuz demek ki içi boş. Bunu yapmadılar. Hala girin bu akşam Google'a yazın işte Maritime Jurisdiction Area EU diye bu çıkıyor. Sorun bu. Her şey bu. Bakın Oruç Reis'in Temmuz'daki, Ağustos'taki faaliyetlerinde Yunanistan'ın itiraz nedenleri Meis Adası gibi 9 kilometre çevresi olan ana kıtadan 500 kilometre uzaktaki adaya görüyorsunuz. 40 bin kilometre kare alan veriyor. Dünyada örneği yok. Şefik Bey, örneği yok. Peki Yunanistan'ın Türkiye'ye itirazlarına baktığınızda hangi koordinatlar alıyor? Bu koordinatlar.
Kıbrıs aynı şekilde bu koordinatlar. Pompeo ne diyor? Türkiye uluslararası hukuka uysun diyor. İsrail Dışişleri Bakanı ne diyor? Aynı şekilde. Fransa ne diyor? Türkiye'ye haddini bildiririz diyor uluslararası hukuka. Bu mudur uluslararası hukuka uymak? Ben de bu kadar net onu soruyorum.
Bir uluslararası hukuk belgesi haline getirmeye çalışıyorlar.
Bravo. Zaten sorun orada. Bakın kaç yıl geçmiş? 2000'lerin başından 20 yıldır her yerde bu harita çıkıyor. Efendim geçerli bir harita değil. Ama ne oldu psikolojik olarak? O zaman liseye giden bir çocuk 2000'li yılda. Şimdi orta düzey bürokrat oldu herhalde ABD. Bu haritayla çocuk okudu. Onunla devam ediyor. Şimdi biz bu haritayı yayınlayıp koyduğumuz zaman yer yerinden oynadı. Niye? Çünkü Türklerin bir doktrin, bir konsept geliştirmesine alışık değiller. Türkler ne denirse o yapacak. Türkler köşeye sıkışırsa da savaş gücüne başvuracak. Sert güç kullanacak. Hayır efendim, bu da bizim yumuşak gücümüz. Biz de bu haritayı yaptık. Yani Cihat Yaycı'yı da buradan analım tabii. Bu haritanın mimarıdır. Sertaç Hami Başaran Hoca ile birlikte siyasal bilgilerden. Bir sonraya geçelim efendim.
Tabii.
Türkiye'de tabii şöyle bir şey oluştu, fikir oluştu. Ben dedim ki zamanında Özbey Amiralimiz çok kıymetli. Onunla bir tartışmamızda ilk o hatırlattı. Ya Cem dedi, bu dedi ikinci bir Sevr o zaman dedi. Evet efendim, ikinci bir Sevr. Birinci Sevr kime yönelikti Şefik Bey? Anadolu'ya. Bakın görüyorsunuz bizi 600 kilometre bir kıyıya mahkum ediyorlar. Türk Boğazları kontrolümüzde değil. Karadeniz'de 14 tane savaş gemisinden fazla yapamazsın diyor. Deniz ve demiryolu ulaştırmanın kontrolü de bende olacak diyor. Şimdi bu ülkeye bağımsız diyebilir misin?
Kesinlikle.
Garip bir, ne adı? Garip bir sultanlık. İstiyorlarsa adını işte Osman Bey'in sultanlığı desinler veya Osmanlı Sultanı. Yani çok aşağılayıcı bir harita bu. Şimdi bize dayattıkları işte bu ikinci denizdeki Sevr. O yüzden hep ne diyoruz? Mavi Vatan yeni misak-ı millidir. Mavi Vatan yeni misak-ı millidir. Bu sınırlara biz itiraz edeceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Yani şimdi en son sanırım Washington Post'ta yaptığım mülakattan sonra sanırım orada geçti. Çünkü o kadar çok yabancı şey verdik ki. Bir Amerikalı analist, özür dilerim. Şey diyor, çok ilginç. Bizim aleyhimizde yazan bir adam, bir profesör. Türkler diyor her konuda diyor bölünmeyi meraklıdır, bölünürler diyor. Ama diyor Mavi Vatan'da bölünmediler diyor. Muhalefet de Mavi Vatan'ı savunuyor diyor. Bilmem ne partisi de şu parti bu parti iktidar da diyor. Ve bir toplumsal konsensus oluştu diyor. Bu haritaya <laughs> bakıp da toplumsal konsensusun olmaması mümkün mü? Mümkün değil.
Oluşmuyorsa millet değilsinizdir.
O zaman bravo işte siz şahane dediniz. O zaman siz ne vatan kavramınız var ne millet değilsiniz. Bravo.
O yüzden ben yurt dışına da çok konferans veriyorum. Bu kavramı çok üstüne gidiyorum. Türk halkında eğer bu konsept oturuyorsa asla taviz vermez, geri adım atmaz. Bir sonraya geçelim efendim. Şimdi özetle bitiriyorum burada. Bizim bu dönemi bir kere deniz jeopolitiğini siyaset üstü bir konumda tutarak devam etmemiz lazım. Deniz ve denizcilik gücümüzü hep ileriye bakarak geliştirmemiz lazım. Atatürk temelli dış ve savunma politikalarına dönmemiz lazım. Bu ihvan tipi, din temelli, efendim dini motiflerin öne çıkarıldığı dış politikayı artık bırakmamız lazım. Ve ne olursa olsun yeni jeopolitik yüzyılımızda, 21. yüzyılda emperyalizmin baskılarına direnmeliyiz. Şimdi Biden geliyor, ben size söyleyeyim, baskılar çok artacak. Çünkü neokon temelli bir iktidar olacaklar. Neokonlar da Pentagon'un etkisindedir ve tabii ki çok güçlü İsrail lobisinin etkisindedirler. Ve Türkiye'yi geri adım atmak için çok geniş bir spektrumda hibrit savaşlardan tutun, gerçek ateş gücü kullanma tehdidine kadar bence her şeyi deneyecekler. Stavridis denen Oramiral'in, emekli Oramiral'in daha geçen hafta yaptığı tehdidi Kathimerini'de okuduk. Şey dedi adam, bu adam eski SACEUR. Yani NATO'nun en büyük komutanı bir oramiral. Dedesi de İzmir'den 9 Eylül'de kaçanlardan biri. Büyük babası. Stavridis, İstavrit demek, onu da söyleyeyim. Adam US Navy'de oramiraldi. Diyor ki Türkiye diyor ABD'nin diyor bu seçim dönemindeki kararsızlığını kullanarak oldu bitti yaparsa diyor müdahale ederiz diyor. Çünkü Amerikan Silahlı Kuvvetleri apolitiktir diyor. Bakar mısınız tehdide? Bunu kime veriyor? Atalarının gazetesi, yani Yunan gazetesi Akatemerini'ye. Ya silahlı güce başvurmak o kadar kolay mı? Adam bunu söyleyebiliyor. Bu da Biden'ın Dışişleri Bakanı adayları arasında olduğunu söyleyeyim bu adamın. Yani Türkiye'ye bakışı bilin diye söylüyorum.
Evet.
Mavi vatanı korumak Türkiye ve Cumhuriyet'e en büyük sadakattir. Orada bir fotomontaj var. O geçenler Milgem gemilerimiz.
Evet, evet.
Atatürk'ün de 1934 yılındaki bir Ertuğrul yatından yelkencileri alkışlayan resmi, o ikisini yan yana getirdim ve bugüne taşıdık. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için Şefik Bey.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz. Çok faydalı oldu. Konuşabildiğimiz birçok konuya değindik. Çok güzel ipuçları verdiniz satır aralarını okumak isteyenler için. Evet, Türkiye'nin Mavi Vatan doktrini 21. yüzyıldaki en büyük hedeflerimizden, en büyük sadık olmamız gereken stratejilerden biri olmak durumunda. Ve bunu da Atatürk'ün politikalarına ve stratejilerine dönerek yapmak zorundayız.
Çok doğru.
Umarız Mavi Vatan'ın değerinin farkına varan siyasal iktidar Bunun için neleri yapması gerektiğini artık görmeye başlamıştır.
İnşallah.
Kim olursa olsun bu iktidarlar ötesi üstü bir politika olmak zorundadır. Efendim ben size çok teşekkür ediyorum. Değinemedik, zamanımız doldu. Muhakkak Kuzey Kıbrıs'ı bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ayrı problem. İnşallah. İnşallah. İyi günler. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli seyirciler, KOBİ Yaşam'ın bir programına daha güncel bir konu işledik. Ekovizör'de Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz bizlerleydi. Mavi Vatan konseptinin yaratıcılarından ve Türkiye'nin 21. yüzyılda karşısına çıkacağı değişen küresel jeopolitiki en büyük problemleri masaya yatırdık, çözümlerini konuştuk. Umarım size de faydalı olmuştur. Esen kalın, sağlıkla kalın.